Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone 7 vs iPhone 11 karşılaştırması yapacağız. Videoya geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Maalesef kameramda bir sıkıntı var ve videonun farklı yerlerinde farklı şekilde zoomlar yapabilir. Yani o gördüğünüz zoomlamaları ben yapmıyorum. Hadi o zaman videomuza geçelim. İlk olarak telefonlarımızı açalım. Evet, iPhone 11 birazcık daha hızlı açıldı. Bunu da şöyle kaydıralım. Şimdi ilk olarak Instagram'a girelim. Evet, bunda da yine iPhone 11 kazandı. O zaman bir de Safari'ye girelim. Safari. Maalesef iPhone 11'de fazla uygulama olmadığı için YouTube'a falan da girerdim ama giremiyorum. Bu yüzden iPhone'un kendi uygulamalarından göstereceğim. Evet. Hemen hemen aynı anda açıldılar. Kameraya nasıl yansıdı göremedim ama iPhone 11 sanırım bunda da birazcık daha hızlı açılmış olabilir belki. Yani farklı şekillerde açılıyorlar. Bir de telefona girelim. Ha, pardon. Önce tıkladım buna. Evet, ikisine aynı anda girdi. Ondan sonra başka uygulamamız kaldı mı? Evet, son uygulamamız olan hava durumu uygulamasına da girelim. Hava durumu. Evet. Evet, buna da hemen hemen aynı anda girdiler ancak arkadaşlar kusura bakmayın, bir sıkıntı oldu. Bu yüzden tekrardan başlattım videoyu. Şimdi harita uygulamasına gireceğiz. Ondan sonra da saate gireceğiz. Evet, iPhone 11 yine birazcık daha hızlı açıldı. Son olarak da saat uygulamasına gireceğiz arkadaşlar. Evet. Yani hemen hemen aynı anda da olsa iPhone 11 birazcık daha hızlı açıldı. O zaman videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.